Olabilir. Neden olmasın? Yani yapay zeka sadece verimlilik aracı değil aslında. Aynı zamanda iş yapış şekillerimizi, stratejilerimizi, hatta Harvard Business Review'daki o tek slide strateji gibi yaklaşımları bile yeniden tanımlıyor.
Evet, o makaleyi hatırlıyorum.
Workday'de mesela finans gibi köklü alanlarda bile yaratıcılığın nasıl tetiklediğine işaret ediyor. Fintech dünyası da cabası tabii. Boston Consulting Group'un fintech raporu gösteriyor ki, yapay zeka destekli yepyeni iş modelleri, ödeme sistemleri mekanizması ortaya çıkıyor.
Hatta Harvard Business Review Türkiye'de okuduğum bir analiz vardı, dijital platformların bile yapay zeka karşısında zorlanabileceğini söylüyordu.
Tam olarak öyle. Yani bu teknolojik değişimler, ekonomik yapıları, hatta Harvard Business Review Türkiye'nin dediği gibi küresel dengeleri bile etkiliyor. Baksana, limanların dijitalleşmesinden tut da
Evet, Boston Consulting Group'un o liman verimliliği raporu.
aynen ilaç geliştirmeye kadar örnekler var. Her alanda yapay zekanın izlerini görüyorsun. Burada asıl önemli olan bu büyük dönüşüm dalgasında biz nasıl yol alacağız? Boston Consulting Group'un da sürekli altını çizdiği gibi yetenek açığını kapatmak, yani çalışanları doğru becerilerle donatmak ve yapay zeka ile insan işbirliğini en iyi şekilde kurgulamak gerekiyor. Bu Skills-Based Organizations dedikleri yapı veya Mega Projects yönetimi hep bununla ilgili aslında.
Gerçekten de teknoloji ve ekonomi hiç bu kadar iç içe geçmemişti sanki. Dediğin gibi tam anlamıyla geleceğin eşiğindeyiz.